Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Counter, ay bu bizdenmiş. Kim bizden değil bu. Şimdi bunu öldürelim. Benim rekorum var. yüz yirmi iki kişi öldürdüm. üç kere de öldüm. Hatta yüz yirmi üç, ay yirmi demişim, yüz on üç kere öldürdüm. üç kere de öldüm. Abo kaç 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 kaç. Bu arada labirentte oynuyoruz. O yüzden bugün size oyunun tanıtımını yapacağım. Teröristler kazandı. Yani biz. Oley. Yeni silah lazım bana. Şu silahı al abi. Bu silah çok güzel. Dur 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 dur. Adam adam. Huu, biz kazandık. Biz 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 kazandık. Biz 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 kazandık. Böyle videolarda dırt dırt diye takıntılar olabiliyor arkadaşlar. Özür dilerim. Şunu da öldürelim. Hunter'i öldürdük. O bizden değil bu arada. Aa, bizdenmiş lan. Aa! İlla ki son adamı benim öldürmemi istiyorlar arkadaşlar. Hmm. Son bir adam kaldı ya. Abi o da nerede? O belli değil. Bizden sadece bir kişi ölmüş ama. <gasps> Aa, adamı buldum, adamı adamı. Aa, puh. Silah güzel değilmiş arkadaşlar. O zaman ben A V M'yi alayım. A W P'ymiş lan bu.
Yeme. Yemem onu.
Bekle, sonra yemek yiyeceğim, tamam. Sonra yemek yiyeceğim.
Of.
Özür dilerim arkadaşlar. Az önceki o reklam yüzünden. Anne sonra. Adam nerede? Aha.
What? Aa, adam adam abi demiş. Ben kırmızılar takımını seçtiğim için. Adam nerede? Aha adam. İşte. Bir öldürdüm. Ben kazandım. Ben ben. Buna bari. Ya ben niye A V M'yi bırak A W P'yi bıraktım ya? Ya aklıma bir fikir geldi. Şu silahı alayım. Neredeydi o? Galiba buradaydı. Yok. Aa, hatta bunu alalım. Bu silah da güzel. Arkadaşlar bakın bu silah acayip iyi bir silah. Anne bekle. O neydi lan? O. Uy. Silahı bol. Anne bekle, bir video çekiyoruz şurada. Tamam tamam bekle. Abuzittin kıllı bacak, Abuzittin kıl. Anne bekle dedim. Abuzittin kıl. Şöyle bu silah A V M'den daha güzel vuruyor. iki yüz iki yüz vuruyor. Güzelmiş. Hep iki yüz iki yüz vuruyordu ya bu silahla. Abuzittin kıllı bacak. Hmm. Ben olmuş bu kadar kötü oynuyorum. Bu videomuz yedi dakikalık olacağı için yani iki dakika kaldı videonun bitmesine. Ha, hep biz kazanıyoruz. Bu ne? Bu silah var ya bebek gibi vuruyor ha. Gördünüz mü? üç atıştı. O neydi lan? Bu silah daha güzel ama bakın. Gördünüz mü? Şarjım azmış arkadaşlar. Bugün akşam video çekeceğiz. Ee, bundan sonra sadece galiba bu oyunu oynayabileceğiz. Çünkü arkadaşlar oyundan başka bir tane oyun oynamamız için Yani yeni oyun oynayabiliriz. Hatta şey de yapabiliriz arkadaşlar. Satın al. Şunu da yok, sağlık kiti gerekli değil. Şunu alakalı. Evet arkadaşlar, şu adamı da öldürelim ve video bitiyor. Görüşürüz. Bay bay. Like, abone olup tuşunu açın ve bay bay.